Kocaeli Gebze'de SMA tip 1 hastası olan ve Malatyalı anne babanın evladı 7 aylık Neva Türker, tüm vatandaş ve hayırseverlerden yardım bekliyor. 7 aylık ve 8,5 kilogram olan Neva Bebek, valiliğin onayıyla başlatılan kampanyada toplanacak olan 1 milyon 850 bin dolar ile tedavi olmayı bekliyor. Neva Türker'in annesi Dilek Türker, Neva'nın SMA hastalığı ile tanışma sürecini anlatarak Neva 10 Mart'ta dünyaya geldi. Neva doğduğunda sağlıklı bir bebekti. Ta ki 3 aylık olduğunda bir şeylerin normal gitmediğini fark edinceye kadar. Doktorumuza gittiğimizde Neva'nın başını tutamadığını, ayaklarını oynatamadığını ve gevşek bir bebek olduğunu söylediğimizde doktorumuz bunun kilodan kaynaklı olabileceğini söyledi. Ve 4. ayında Neva'yı tekrar görmek istedi. Biz de tekrar 4. ayda kontrole gittiğimizde doktorumuz bunların normal olmadığını söyledi ve bebeğimize SMA tip 1 teşhisi konuldu. Şimdi tüm hayırsever ve vatandaşlardan Neva'yı yaşatabilmek için yardım bekliyoruz. Lütfen kızıma destek olun dedi. Vatandaşlar ve hayırseverlerden destek beklediğini belirten anne Dilek Türker, 3 Ekim'de Kocaeli Valiliği tarafından onaylı bir kampanya başlattık. Kampanyada şu ana kadar %6'lık bir seviyeye geldik. Kampanyamıza bağışlanacak her kuruş evladımızın yaşam mücadelesine destek olacak dedi. Neva Bebek şu an 7 aylık ve 15 gündür yoğun bakımda.